Organik Bahçem'den merhabalar. Bu hafta fidelerimizi ekeceğiz. Bugün damlama borularımızı döşüyoruz. Yarın da fide ekimine başlayacağız. Bugün yaptığımız işlem, boruları koyduk ve damlama borularımızı çekiyoruz. Buralara kazık çakacağız. Kazık çakmamızın nedeni damlama borularımızı direkt salıp değil de gergin bir şekilde koyacağız. Onun için buralara tahta kazıklar çakıyoruz ki bunları gerdirdiğimizde bu boruyu o tarafa doğru esnetmesin. Şimdi yaptığımız bu işlem. Sonra damlama borularını gererken de videonun devamını koyacağız. Damlama borularımızı koyduk. Şimdi damlama borularımızı gerdirme işlemine geldi sıra. Burada 3 tanesini gerdirdik. Dördüncüyü de nasıl yaptığımızı göstereceğim. Buraya daha önce tıpalarımızı koymuştuk bir önceki sene. Buraya bir ip yaptık. Böyle ipi buraya geçiriyoruz. Burada da plastik kazıklarımız vardı. Buraya takacağız. Ve metremize göre orayla burayı eşitleyip gerdirip çakacağız. Bunun bize faydası, bir önceki sene hortumların yeri kayıyordu ve fidelerin altından hortum kayıyordu. Ama bu işlemde sürekli sabit kalacak fidelerin altında, sağa sola kaymayacak. Çünkü toprak vereceğiz altına. Toprak verdiğimizde öbür türlü kayma borular kayıyordu fidelerin altından. Bu şekilde daha düzgün ve daha sağlıklı olacağını düşünüyoruz. Ve buradaki bütün damlama borularını bu şekilde yapacağız. Borularımızı çekmiştik. Sulama borularımızı koyduk. Bugün fide ekimi yapacağız. Çapa makinamızla geldik. Burada gene bir çapamızla üzerinden geçeceğiz tarlamızın tekrardan. Ondan sonra fide ekimlerimize başlayacağız. Birazını dün ekmiştik. Biberlerimizi falan. Domates, salata. Bugün ekimine devam edeceğiz. Dediğimiz gibi çapa motorumuzla geldik ve fidelerimiz burada. İki kat fidemiz var. Burada altta daha canlı olan fidelerimiz var. Üstte diğer fidelerimiz var. Bu fidelerimizi dikmeye başlayacağız bugün.